Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Trabzonspor-Fenerbahçe maçını canlandırıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Hemen Türkiye'ye seçiyoruz. Şimdi abi. Allah'ım sıktım seni seni gidi. Aa, Eagle 5 var kanka. Eagle. Kadıköy. Şimdi Trabzon hangisi olabilir? Trabzon'a şimdi ben baktığımda Trabzon zaten yazıyordu ki direkt. Trabzon! Trabzon! Arkadaşlar, bugün PLS'de canlandırıyoruz. Hep nerede canlandırıyorduk? Lay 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 lay. Arkadaşlar, hep nerede canlandırıyorduk? Nerede lan, şaka maka. Bu arada maça Trabzon'da Trabzon kendisi başlıyor. Şimdi Banza, Simon Banza. Arkadaşlar, normalde B futbolda canlandırıyorduk. Bugün PLS'de canlandıracağız. Bir de arkadaşlar, ben bugün Alessandro Max. Hayır! Son anda! Son anda Livakovic! Arkadaşlar, bu arada ben bugün Maximin forması aldım. Fenerbahçe'nin yeni sezon formasını aldım. Arkasında da Allan Saint-Maximin yazıyor. 97 numara. Şimdi Mert koştu, alamadı. Dzeko orayı kapatmak istedi. Bu arada Livakovic. Ardından uzaklaştırma. Şimdi o kim oğlum? Orta geldi Dzeko. Dzeko. Şimdi Maxim. Maxim'in mücadelesi Mendy ile, Mendy kazandı. Şimdi Okay. Fenerbahçe uzaklaştırmak istiyor. Trabzon mükemmel geliyor. Şimdi Mert kapattı orayı bu arada. Kale vuruşu. Şimdi Livakovic. Livakovic hemen kullandı. Şimdi Fred rakibini geçemedi. Şimdi Mendy. Verdiği bu arada Amrabat'tan sekti En-Nesyri. Topu ellemedi. Şimdi Djiku. Simon Banza, Djiku. Bu arada top ağlarda ve Livakovic sonunda. Şimdi. Oğlum o kim ya? Eren Elmalı verdi. Malkoçoğlu. Oğlum bu isim nerede oğlum? Şimdi taç kullanacak Trabzonspor. Kostić orayı tutuyor. Malkoçoğlu. O kim oğlum? Pantanov kaçırdı. Mükemmel bir hata. Kostić. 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 Baktı kaleye Kostić. Seken topu En-Nesyri olmadı. Şimdi Tadic. Tadic! Tadic!
Dušan Tadic! Top ağlarda! Fenerbahçe 1-0 yaptı Trabzon'da. Şimdi ne saçı oğlum o? Hiç Trabzon'da oyuncu bilmiyorum. Eren Elmalı'yı biliyorum. Ozan Tufan'ı biliyorum. Bir de Okay'ı biliyorum. Bir de Simon Banza'yı falan biliyorum. Birkaç tane biliyorum derken şimdi Kostić. Kostić'le geliyor Fenerbahçe. Üst üste ataklar. Kostić orta yapmak için geçti. Kostić ortasını yaptı. En-Nesyri kafa olmadı. Uğurcan sonunda. Şimdi Amrabat. Amrabat da vuramıyor. Fred. Yine sekti. Yine. Simon Banza. Lundstram. Lundstram mı o kim? Bu arada top Uğurcan'a kadar gitti. Uğurcan. Hemen uzaklaştırdı şimdi Fred. Fred mükemmel. Kazandı kazandırdı. En-Nesyri. En-Nesyri gidiyor. En-Nesyri. En-Nesyri. Boşlar arıyordu. Şut sekti. Ve Trabzon geliyor Cico. Ama şimdi Simon Banza. Simon Banza. Kapattı orayı Fenerbahçe ve ilk yarıda. Fenerbahçe 1-0 Trabzon'u. Trabzon'un kendi sahasında ilk yarıda iniyor. Max'ın ikinci yarıyı başlattı. Şimdi Çağlar. Çağlar. Amrabat. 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 Amrabat geliyor. Amrabat. Amrabat. Baktı kaleye, Amrabat olmadı. Şimdi Abi Oosterwolde normalde sakat. Bir dakika, Oosterwolde'yi çıkart. Oosterwolde normalde sakat. Onun yerine Osayi oynar. Lan oğlum gir. Ya oğlum ya. Oyun ya bug'a girdi. Vallahi oyun bug'a girdi. Orada şimdi ben Lemert kim oğlum? Lemert ver. Ya Mercan, Levent Mercan. Bu arada Kostić, Kostić baktı kaleye. Kostić, Uğurcan, Uğurcan. Şimdi bu arada Osayi Samuel Mert Müldür yerine arkadaşlar bence ilk yarıda Oosterwolde'yi yanlışlıkla aldım. Özür dilerim. Şimdi Fred, Fred, Fred çekti. Baktı kaleye Fred! Trabzonlular çok iyi tanır. Bu sahada Fred'in tam olarak 3 golü 4, 3 golü var. Bu golle birlikte 3 oldu. Zaten. Bu arada Amrabat. Amrabat'la gidiyor Fenerbahçe. Önü boş Amrabat'ın. Verdi Maximin'e. Maximin'e doğru. Çok hızlı bir top. Ardından Fred.
En-Nesyri'ye vermek istedi. Ama o pas çok kötü. Bu arada Simon Banza. Fred koştu. Djiku çıktı. Djiku. Sarı kart ve faul. Şimdi kullanıldı orta. Şimdi geldi bu arada penaltı. Üst üste fauller. Filip Kostic bu sefer kırmızı görüyor, penaltı. Simon Banza, top dışarıda. Top dışarıda. Livakovic. Çağlar. Osayi Samuel. Osayi Samuel. Şimdi Okay Yokuşlu. Djiku. Djiku verdi. Djiku'nun pası geçmedi. Şimdi Kostic bastı. Kostic. Kostic. Geçmedi. Yine üstten Lever. Okay. Amrabat. Amrabat En-Nesyri. En-Nesyri. Geçmedi Maximin'e. Şimdi En-Nesyri koştu. Bu arada Uğurcan bir hata gelir mi? Maximin. Maximin aldı. Maximin gidiyor. Maximin aradan sıyrılamadı Maximin. Bu arada Uğurcan. Son anda. Bu arada Levent Mercan. En-Nesyri. En-Nesyri. Geçti. Şimdi En-Nesyri. Bu sefer orta En-Nesyri'den. Mükemmel Maximin gol. Allan Saint Maximin. Trabzon'da durum 3-0. Allan Saint Maximin. Ardından Ninata. En-Nesyri. En-Nesyri geldi. Orta bu sefer geçmedi. Bu arada Levent Mercan. Şimdi Trabzon geliyor. Trabzon hatta çıkmadı, arkaya döndü, bir hata gelmedi Maximin. O da topa bastı. Alamadı. Simon Banza. Simon Banza geliyor. Amrabat Keltoş kafasıyla koşuyor. Bu arada Livakovic çok rahat. Livakovic. Bu arada bir hata. Amrabat. Son anda Çağlar'a veriyor Amrabat. Bu arada Taç Kostic o topu alamıyor. Taç hemen kullanıldı. Trabzon gelebilir. Şimdi Maxim. Amrabat. Amrabat'ın pası attı. İsabet yok. Şimdi Simon Banza. Djiku. Djiku. Simon Banza. Simon Banza gol! Trabzon'da Trabzon'un ilk golü 90+4'te geliyor. Amrabat'ın hatası top ağlarda. Şimdi En-Nesyri. Fred. Fred. Fred gitti. Fred. Fred gidiyor. Kazandırdı. Şimdi Kostic. Kostic. Direkt. Direkt. Direkt.
Direkt. Şimdi Tadic. Tadic hemen kullandı. Fred baktı kaleye. Fred yine çıktı. Bu sefer Fenerbahçe'den. Okay. Okay kullandı. Ve maçta son düdük. Maçta son düdük. Trabzon'da maç bitiyor. Fenerbahçe 3 golle yeniyor. Tadic ilk golü sahibi. Fred ikinci golünde, Maximin üçüncü golün sahibi. Simon Banza 93'te Amrabat'ın hatasından gol oldu. İşte gollere baktığımızda ya da şutlara baktığımızda Fenerbahçe daha üstün. Oyuncu sıcaklıklarına baktığımızda Fenerbahçe ve Trabzon ikisi de güzel iş çıkarmış durumda. Çıkanları saymıyor. İşte böyle. Ve gol ve maç istiklalleri de burada. Fenerbahçe toplu oynamada Trabzon'un 48'e 52 olarak arkada ve short ne oğlum? Korner değil ki. Faul mi ne o bilmiyorum. Kanka adamların pasta da Trabzon baskın 50'ye 27. Yani şu anda Fenerbahçe ve Trabzon ikisi de çok güzel oynamış durumda ama Trabzonspor ne yazık ki kendi evinde yenildi. Ve maçta son düdük de geldi. Hepin şimdi sözü.
Hadi PUBG Mobile'da savaşmaya
Evet arkadaşlar. Reklamlar. Evet arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar da hepinize.